Silivri'ye gidiyoruz değil mi şimdi? Silivri adayına Volkan Yılmaz, mevcut başkan M H P'nin adayı. Bir kez daha M H P Volkan Yılmaz dedi. AK Parti de destekleyeceğini açıkladı zaten. Şimdi bizim Emrah Çakmak e, Volkan Bey'le bir röportaj yaptı. Bir de Volkan Bey'e kulak verelim.
Evet, Haliç Kongre Merkezi'nde adaylar açıklandı. Tabii bu adaylar içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi adayları da var. Aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın adayları. Onlardan bir tanesi M H P Silivri Belediye Başkan adayı Volkan Yılmaz. Kendisi aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın adayı. Kendisine soracağız. C N N Türkiye'ye hoş geldiniz. Ee, yeniden bir beş yıl için onay geldi. Seçilirseniz tabii adaysınız şu anda. Ee, neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir yarış geçecek? Neler vaat edeceksiniz?
Öncelikle iyi yayınlar. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleri ve takdimleriyle İstanbul otuz dokuz Cumhur İttifakı adayı ve Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızla esasında tanıştı. E, tabii ben Silivri Belediye Başkanı olarak tekrar hem Sayın Genel Başkanımın hem Sayın Cumhurbaşkanımın takdirleri ve olurlarıyla bu göreve tekrar layık görüldük. E, ben şunu söylemek istiyorum. E, yerel yönetimler özellikle de e, vatandaşın en yakınındaki olması gereken, anne e, baba pozisyonunda olması gereken e, yönetimler. Biz bu dönem İstanbul'un bu beş yılda özellikle büyükşehir yönetiminde çok şeyler kaybettiğini, fetih ruhunu anlayamamış, fetih ruhunu içselleştirilmemiş yöneticiler tarafından yönetildiğini ifade ediyoruz. Ama tabii ki bizim fetihten kastımız kılıçla, kalkanla, okla bir fetih değil, yüreklerin, kalplerin, gönüllerin kazanıldığı, gönüllerin fethedildiği bir anlayış. Onun için biz eser, hizmet anlayışımıza Cumhur İttifakı belediyeleri adayları olarak devam edeceğiz. Ben inanıyorum ki otuz bir Mart'ta da İstanbul'un özlediği, İstanbul'un beklediği yönetimle İstanbul'u tekrar kucaklaştıracağız. Ben şimdiden bütün aday arkadaşlarıma, bütün e, aday olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. E, İnşallah hayırlı bir sonuçla da otuz bir Mart'ı e, nihayetlendiririz diyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Ee, sizin çalışmalarınız başlayacak. Tekrar e, çalışmalarınıza sizlere başarılar diliyoruz diyelim.
Sağ